Herkese günaydın. Şimdi herkes kendi iş, okul ve gün içi programı koşturmasında. Değil mi? Herkes uyandığında sabah gün içinde yapacaklarını, birazdan yapacaklarını, toplantıyı, sınavı düşünerek başlıyor. Uzun meditasyonlara ya da kendimize uzun vakit ayırmaya özellikle sabah saatlerinde çok vaktimiz olmuyor. Ama bu benim yaptığım şey, siz de yaparsanız, kendinize 3 dakika, 5 dakika ayırırsanız gün içinde zihin akışınızda, nefes kontrolünüzde çok daha iyi olacak. Ne yapıyoruz? Bağdaştayım, gözlerim kapalı, herhangi bir ön hazırlığa ihtiyacım yok. Sadece çevre koşullarını, çevreden gelen sesleri dinleyerek nefesimdeyim, doğal nefesimdeyim. Son birkaç dakikada biraz daha derin nefeslerle nefesime farkındalığımı yönlendiriyorum ve kendime 5 dakika ayırarak güne başlamış oluyorum. Gün içinde zihin akışınız da daha kontrollü olacaktır.